Bunun için Ü biri sağ cebir penceresinde bakın Ü bir üzerindeyken sağ tuşa tıklatıp hesap çizelgesine kaydet diyorum. Ee, satır sınırı koymak istiyorum çünkü bütün değişimleri görmek istiyorum. Yani hepsi tek satırda belirli olsun. Satır sınırını bir yapıp işaretleyip bir yapıp kapat diyorum. Bu sayede A bir hücresine Ü bir etiketli yani F G H üçgeninin alanını temsil eden değişken atanmış oldu. Aynı işlemi Ü iki için yapıyorum. Sağ tuşa tıklatıyorum. Hesap çizelgesine kaydet diyorum. Açılan pencerede satır sınırını da on değil bir yapıyorum. on deseydim ne olacaktı? Buradan ona kadar, yani on dediğimiz için şurada ikiden on bire kadar olan değişen değerler olacaktı. Biz bunun hepsini tek satırda görmek istiyoruz. Kapat diyoruz. Bu sayede de B iki hücresinde de Ü iki üçgeninin alanı görünecek. Bakın bu şekilde değiştirdiğimiz zaman Ü bir ve Ü iki üçgenlerin alanlarını A iki ve B iki hücrelerinde görmekteyiz. Şimdi burada e, C hücresine, C hücresine, bu arada şarjım bitiyor arkadaşlar. Bataryaya takayım. Evet, bunu düşünmemiştik. Evet, şarj sorununu da çözdük. C sütununa ise Ü iki bölü Ü bir yani Ü iki kodlu etiketli üçgenin alanıyla, hatta bunu şöyle yapalım. F G H, şöyle burayı biraz açalım. Şuraya şöyle yazalım. Alan, şuraya alan F G H, F G H büyük harflerle yazalım. F G H bölü alan I J K, I J K üçgenin alanlarını temsil eden değer gelsin istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? C iki hücresine eşittir deyip burada eşittir deyip B iki değil mi? B iki bölü A iki demem lazım ya da doğrudan etiket olarak Ü iki küçük harfle Ü iki bölü Ü bir demem de yeterli olur. Bakın ikinci üçgenin yani I J K üçgeninin alanının F G H üçgeninin alanına oranı ne çıktı? sıfır nokta altmış beş.
sıfır virgül altmış beş çıktı. Üçgenleri değiştirdiğim zaman, üçgenlerin alanlarını bozduğum zaman üçgenlerin alanları F G H üçgeni ile I J K üçgenin alanları değiştirdiğimiz zaman her halükarda bu oranın sabit kaldığını görüyoruz. Sabit kalması bizde bu değerin bir sabit değere eşit olduğu hissini uyandırıyor. Bu eşit değerin ne olduğunu bulmak için birkaç deneme yapacağım. Bizim burada bir değişkenimiz daha vardı. Dikkat ederseniz E açısını değiştirdiğimiz zaman oranlar da değişiyor. E noktasını çakıştırdığımız zaman bir, dik konuma getirdiğimiz zaman yani D'nin üzerine getirdiğimiz zaman da sıfır oluyor. Yani doksan derece olduğunda sıfır, sıfır derece olduğunda bir. Bu bize bir trigonometrik oranı anımsatıyor. Yani E A C'nin sıfır olması durumunda oran bir, üçgenler çakışıyor. E noktasının D'ye gelmesi durumunda Ü bir üçgenin alanı bir değerken Ü iki üçgenin alanı alan oluşmuyor. Çünkü hepsi aynı doğru üzerinde oluyor. Yani doksan derece olduğu zaman alanımız sıfır oluyor. E, sıfır derecenin iken sıfır derece iken bir, doksan derece iken sıfır olan bir trigonometrik oran. Bu bize kosinüs değeri. Kosinüs değerinin bir bakalım gerçekten onu sağlıyor mu? Bunun için buraya kosinüs açımız kaç, neyle etiketlendirilmişti? Açımız alfa ile etiketlendirilmişti. Bunun için giriş çubuğundan alfayı kopyalıyorum ve giriş çubuğunda alfa yazarak kopyalıyorum ve burada kosinüs alfa değerini yapıştırıyorum. E, tabii ki bunu parantez içerisinde yazmamız lazımdı. Kosinüs alfa. Enter'a bastığımız zaman şuraya da hatta kosinüs alfa diyelim. Kosinüs alfa bu üçgenlerin alanları oranına eşit olmuş oluyor. Bakın dikkat edin. Üçgenleri değiştirdiğimiz zaman F G H üçgenini değiştirdiğimiz zaman I J K üçgenini değiştiremiyoruz tabii ki. F G H üçgenini değiştirdiğimiz zaman F G H üçgenini değiştirdiğimiz zaman üçgenlerin alanları değişiyor. Oranı sabit kalıyor. Düzlemlerin oluşturduğu açı yani E A C açısı, E A C açısı, buradaki alfa açısı sabit kalıyor. Alfa açısını değiştirdiğimizde üçgenlerin alanları oranı her zaman kosinüs alfa değerine eşit oluyor. Bu bize şunu ifade eder. Metin kutusuna gelip şurada bir metin yazalım.
Büyük harflerle yazıyorum. O zaman alan I J K neye eşit olacak? Alan F G H çarpı kosinüs alfayı bu şekilde yazıyorum. Nasıl buldum? Şurada simgelerden de alfayı ekleyebiliriz. Üçgenlerin arasında bu şekilde bir ilişki mevcut arkadaşlar. Yani iz düşüm üçgenin alanı üçgenin alanıyla alfa açısının kosinüsünün çarpımına eşit olmuş oluyor. Evet. Bakalım gelen var mı? Hala dersimize gelen yok. Bu uygulamayı arkadaşlar sizler de kendi evinizde yapabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Bu arada bundan sonraki derslerimizde dönem açıkken söylediğimiz gibi herkes bireysel olarak bir bilgisayar yazılımı, matematik eğitimde kullanacağımız bir bilgisayar yazılımının tanıtımını yapacaktı. Bunun için şimdiden araştırmalarınıza başlayabilirsiniz. Bu bilgisayar yazılımlarını yaparken dinamik geometri yazılımları, dinamik matematik yazılımları, işte Cabri iki, Cabri üç, Geometri Sketchpad, Doktor Geo, Öklit, e, Archimed şeklinde dinamik geometri yazılımları olabilir. Şu an piyasada zaten bütün sınıfımızdaki herkesin e, inceleyebileceği en az bir dinamik geometri yazılımı var. Farklı farklı e, ele alacak olursak otuz küsür civarında dinamik geometri yazılımı mevcut. Veya kavram haritası oluşturacağımız yazılımlar olabilir. Veya web destekli ölçme değerlendirme uygulamalarını tanıtabilirsiniz. Kahoot gibi, Quiz gibi, e, TestMoz gibi e, web destekli e, ölçme değerlendirme uygulamalarının tanıtımını yapabilirsiniz. Evet, ya bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.